Sulh'tan sonra iyi bir programla Kürtlerle meskun mıntıkalarda esaslı ıslahata gidilmezse sonu felaketli olacaktır. Bu sözler e, daha Cumhuriyet bile ilan edilmemişken bin dokuz yüz yirmi ikide söylenmiş.
İnanılmaz bir zamanlama.
Evet, milli mücadelenin en kilit komutanlarından biri Kazım Karabekir, Ankara hükümetine böyle bir uyarı yazıyor. Düşünsene, zaferin arifesindesin ve kendi hükümetine diyorsun ki eğer bu konuyu doğru ele almazsak başımız çok büyük belaya girecek.
Aslında bir kehanet gibi.
Kesinlikle. İşte bugün senin için hazırladığımız bu sohbette tam da bu uyarının ve sonrasında yaşananların izini süreceğiz. Elimizdeki kaynaklar çok özel. Bizzat Kazım Karabekir'in kendi topladığı notlar, meclis konuşmaları, resmi raporlar.
Hı hı.
Amacımız ne? Hem bir devlet kurucusunun gözünden o yıllarda Kürt meselesi nasıl algılanıyordu bunu anlamak, hem de e, hem de bu meselenin dönemin o sert güç mücadelelerinde nasıl bir silaha dönüştüğünü görmek.
Ve bu kaynaklar şey değil yani sadece kişisel anılar değil. Bu çok önemli. Karabekir anlattığı her şeyi e, dönemin resmi telgraflarıyla, istihbarat raporlarıyla, meclis zabıtlarıyla destekliyor.
Yani delil dosyası gibi bir şey mi?
Aynen öyle. Bu bir tarihçinin analizi değil. Fırtınanın tam merkezindeki bir komutan ve siyasetçinin kendi delil dosyasını inceliyoruz aslında. Bu yüzden bize o döneme dair oldukça ham ve filtresiz bir bakış açısı sunuyor.
Peki o zaman hadi açalım bu dosyayı. Karabekir'in temel tezi en başından beri çok net, değil mi?
Çok net.
Dış güçler, özellikle de İngilizler, Kürtlük cereyanını Türkiye'yi bölmek için kullanıyorlar. Onun kendi deyimiyle Kürtlere beylik, muhtariyet gibi zehirli haplar yutturuluyor. Yani mesele içeriden değil, dışarıdan körükleniyor ona göre.
Kesinlikle ama onu asıl dehşete düşüren şey, mütareke döneminde İstanbul hükümetinin tavrı. Kaynaklarda bunu gerçekten hayretle aktarıyor. İstanbul'daki bazı yetkililerin eğer Doğu vilayetleri Ermenistan olacaksa bari Kürtler ayaklanıp özerklik alsın da topraklar bizde kalsın gibi bir
Bir teslimiyetçilik mi?
tam bir teslimiyetçilik içinde olduğunu yazıyor. İşte bu noktada derhal bir karşı propagandaya girişiyor.
Yani sadece askeri bir komutan gibi değil, adeta bir iletişim stratejisti gibi davranıyor.
Mesajı ne peki?
Mesajı çok net ve basit. Kürt istiklali diye çalışanlar düşmanlarımızdır diyor. Amaçları, Kürtleri bizden ayırdıktan sonra bölgeyi Ermenistan yapmak, sonra da Kürtleri yok etmektir diyor.
Anladım. Ve bu siyasi mesajı desteklemek için o dönem popüler olan bir tezi de kullanıyor. Kürtlerin aslında Hitit kökenli en eski Türkler olduğunu söylüyor.
Hani ortada ayrılacak bir şey yok demeye getiriyor. Tamamen ortak bir cephe yaratma amacı taşıyan bir argüman bu.
Yani bir yandan tehlikeyi anlatıyor, bir yandan da birleştirici bir anlatı kurmaya çalışıyor. Ama paylaştığın kaynaklarda görüyoruz ki lafta da kalmıyor. Ankara'ya sürekli layihalar, yani detaylı eylem planları gönderiyor. Felaketi önlemek için şunları şunları yapmalıyız diyor.
Evet ve bu planlar inanılmaz detaylı. O günün koşullarında bir askerin ne kadar geniş bir vizyonla baktığını gösteriyor aslında. Karabekir'in planı yirminci yüzyılın klasik bir ulus devlet inşa etme reçetesi gibi.
Nasıl yani?
Bir yandan babacan bir kalkınmacılık var, diğer yandansa çok sert bir merkezi kontrol. İkisi bir arada.
Bu ikili yaklaşımı biraz açalım. Babacan kalkınmacılık derken neyi kastediyor?
Öncelikle diyor ki, önce ıslahat, sonra askerlik. Yani bölge halkını bu yoksulluk ve cehalet içindeyken askere almak, onları doğrudan düşman propagandasına itmek olur.
Hı hı.
Önce devlet olarak biz onlara bir şeyler verelim diyor. Yollarını, okullarını, hastanelerini yapalım. Sonra onlardan vatan hizmeti isteyelim. Ekonomik ve sosyal kalkınma hamleleriyle refahı arttırmayı hedefliyor.
Mantıklı. Önce kalpleri ve zihinleri kazanın, sonra sadakat bekleyin. Peki planın diğer yüzü, o sert merkezi kontrol kısmı?
İşte orası daha karmaşık. Bölgedeki sivil idarenin tamamen yozlaştığını, rüşvetin ve adaletsizliğin artık hüküm sürdüğünü söylüyor. Buna çözüm olarak da sivil yöneticiler yerine e, askeri valiler ve kaymakamlar öneriyor.
Bir saniye, bu bir çelişki değil mi? Bir yandan halkın güvenini kazanmaktan bahsediyor, diğer yandan başlarına askerleri yönetici olarak atamayı öneriyor. Bu güvensizliği daha da arttırmaz mı?
İşte bu, Karabekir'in düşüncesindeki temel gerilim. O, sivil bürokrasinin bu reformları yapacak kapasitede ve dürüstlükte olduğuna inanmıyor, kendi zihninde sadece ordunun disiplini ve vatanseverliği bu iyiliksever reformları halka dayatabilir. Çok yukarıdan aşağıya otoriter bir halka hizmet anlayışı bu.
Anladım.
Ama en radikal önerisi bu bile değil. Notlarında öyle bir şeyden bahsediyor ki bu resmen bölgenin demografik haritasını yeniden çizmek demek.
Evet, bu kısım gerçekten tüyler ürpertici. Nüfus mühendisliğinden bahsediyor.
Aynen öyle. Kürdistan olarak tanımladığı coğrafi bütünlüğü kırmak için iki tane Türk kanalı açılmasını öneriyor.
Türk kanalı mı? Ne demek o?
Yani Doğu Anadolu'yu dikey olarak kesecek iki hat boyunca, mesela Erzincan'dan Mardin'e, Hasankale'den Cizre'ye uzanan hatlar üzerinde kuvvetli Türk köylerinin yerleştirilmesini istiyor.
Amaç, bölgenin o demografik bütünlüğünü parçalamak ve kontrolü kolaylaştırmak.
Çok sert.
Ve son olarak da Türk alimlerin denetiminde okullar ve medreselerle kendi ifadesiyle dil ve his ayrılığının ortadan kaldırılmasını yani asimilasyonu öneriyor.
Ve işte tam bu noktada Karabekir'in bütün bu uyarıları, planları dikkate alınmayınca kendi kehaneti en kötü şekilde gerçekleşiyor. Korktuğu isyan, yani Şeyh Said isyanı patlak veriyor.
Evet.
Ancak Karabekir'in belgelerine göre bu isyan hükümet için pek de bir sürpriz değil. Hatta isyan hazırlığından aylar öncesinden haberdar olduklarını iddia ediyor.
Evet, bu çok çarpıcı bir iddia. Ekim bin dokuz yüz yirmi dört tarihli bir İstanbul Polis Müdüriyeti raporundan bahsediyor. Raporda mister Tamilan adında bir İngiliz ajanının Kürt liderleri isyana teşvik ettiği açıkça yazıyor.
Yani istihbarat var, var. Ee, Karabekir'in iddiası şu, hükümet bu istihbaratı aldı ama ne bölgedeki komutanlarını ne de muhalefeti, yani kendilerini uyardı. Adeta isyanın olgunlaşmasını beklediler. Bu çok ağır bir suçlama. Yani Karabekir aslında hükümeti bu isyanın çıkmasına göz yummakla, hatta belki de bunu siyasi bir fırsat olarak görmekle mi suçluyor?
Kesinlikle. Ve isyan Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte patlak verdiğinde yaşananlar onun bu şüphesini adeta doğruluyor. Dönemin Başbakanı Fethi Bey, Karabekir ve yeni kurulmuş muhalefet partisi olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın liderlerini bir toplantıya çağırıyor.
Beklenti ne olur? Ülke tehlikede, gelin birlikte hareket edelim demesi olurdu herhalde ama öyle olmuyor değil mi?
Hiç de öyle olmuyor. Fethi Bey, isyanı bastırmak için destek istemek yerine onlardan inanılmaz bir talepte bulunuyor.
Neymiş o talep?
Partilerinin taşra teşkilatlarını kapatmalarını istiyor. Bu bir ulusal kriz anında hükümetin ilk aklına gelen şeyin muhalefeti sindirmek olduğunu gösteren inanılmaz bir an.
Karabekir'in belgelerdeki cevabı da bir o kadar sert. Özetle, biz sizden bu tehlike karşısında işbirliği beklerdik ama siz bizden partimizi kapatmamızı istiyorsunuz. Bu gayrimeşru bir teklif diyor.
Bu teklifi reddediyoruz, gerekirse göğsümü istibdat süngüsüne ilk ben gererim diyor. İşte o restleşmeyle birlikte ipler tamamen kopuyor.
Kopuyor.
Aynen öyle. Bu toplantıdan hemen sonra ılımlı Fethi Bey hükümeti düşürülüyor ve yerine çok daha sert politikalarıyla bilinen İsmet Paşa hükümeti kuruluyor.
Ve İsmet Paşa'nın da meclise getirdiği ilk şey, Türkiye siyasi tarihinin en meşhur kanunlarından biri oluyor.
Takriri Sükûn Kanunu.
Peki bu sükuneti sağlama kanunu tam olarak ne anlama geliyor? Bu kanun geçtiğinde hükümet bir gün önce yapamadığı neyi yapabilir hale geliyor?
Bu kanun aslında hükümete adeta bir açık çek veriyor.
Ülkenin huzur ve sükununu bozmaya yönelik gördükleri her türlü yayını, örgütü, derneği, partiyi kapatma ve sorumlularını özel mahkemelerde yargılama yetkisi alıyorlar.
Yani neredeyse hiçbir denetim mekanizması yok.
Hiç yok. Sivillerin elindeki bir tür sıkı yönetim kanunu gibi düşünebilirsin.
Meclisteki muhalefet yani Kamil Karabekir'in partisi buna ne diyor? Onların temel itirazı ne?
Onlar bunun bir istibdat, yani diktatörlük kanunu olduğunu söylüyorlar. Kanunun ifadelerinin belirsiz ve lastikli olduğunu, bu sayede hükümetin her türlü muhalif sesi vatan haini yaftasıyla susturabileceğini savunuyorlar.
Hmm.
Karabekir meclis kürsüsünden yirminci asırda zan ve vehimle millet idare edilemez diye haykırıyor. Yani insanları şüpheyle, varsayımla yönetemezsiniz diyor.
Hükümetin savunması ise muhtemelen olağanüstü zamanlar, olağanüstü tedbirler gerektirir yönündedir.
Tam olarak öyle. İsmet Paşa ve hükümet sözcüleri bu kanundan sadece namussuzların ve memlekete kundak sokmak isteyenlerin korkması gerektiğini söylüyorlar. Hatta İsmet Paşa, muhalefeti isyan öncesi gerici söylemlere sessiz kalmakla suçlayarak siyasi bir karşı saldırıya geçiyor.
Tartışmalar çok sertleşiyor yani.
Çok. Ama sonuçta kanun kabul ediliyor ve hemen ardından adımlar hızla atılıyor. İstiklal mahkemeleri kuruluyor ve bu mahkemelere meclis onayı olmadan idam cezası verme yetkisi tanınıyor. Bu inanılmaz bir yetki.
Evet ve son darbe olarak da meclis altı aylığına tatile sokuluyor. Sahne artık tamamen hazırlanmış, hükümetin elinde tüm yetkiler var, yargılama için özel mahkemeler kurulmuş ve yasama organı olan meclis devre dışı. Bu siyasi dramın son perdesi artık başlayabilir.
Ve başlıyor da. Önce Karabekir'in partisinin programında yer alan o dini düşünce ve inançlara saygılıdır maddesi bahane ediliyor. Parti irticai-kârane, yani gericiliği körüklemekle suçlanarak Haziran bin dokuz yüz yirmi beşte kapatılıyor.
Dur bir dakika. İnançlara saygılıyız gibi masum bir ifadenin laik cumhuriyeti yıkmaya çalışıyorlar şeklinde yorumlanmasıyla mı parti kapatılıyor? Bu çok ağır bir suçlama.
Çok ağır. Ama son darbe bu değil. Bir yıl sonra Haziran bin dokuz yüz yirmi altıda İzmir'de Atatürk'e yönelik bir suikast girişimi ortaya çıkarılıyor. Bu olay bahane edilerek Kazım Karabekir'e de dahil olmak üzere partinin bütün lider kadrosu tutuklanıyor.
O da mı tutuklanıyor? Milli mücadele kahramanı.
Evet. Bir sabah evinden nasıl alınıp götürüldüğünü de detaylarıyla anlatıyor zaten. Sonuçta kurulan İstiklal Mahkemesi, partisinden altı milletvekili dahil birçok kişiyi idamı mahkum ediyor. Karabekir beraat etse de.
Ama ordu siyasi hayatı fiilen bitiriliyor.
Bitiriliyor ve Türkiye'de tek partili dönem kesin olarak başlamış oluyor.
İnanılmaz bir hikaye. Başta uyarılarda bulunan bir kahramanın, uyardığı konunun siyasi bir silah olarak kullanılmasıyla sistemin dışına itilmesi.
Peki, Karabekir tüm bu anlattıklarını kitabında bazı belgelerle de destekliyor, değil mi? Bunlar bize o dönemin devlet aklıyla ilgili ne söylüyor?
Mesela Dersim raporları var. Bunlar o dönemin askeri istihbarat raporları. İnanılmaz detaylı fişlemeler içeriyor. Hangi aşiret kimdir, lideri kimdir, kim kurnazdır, kim tehlikelidir, kimin Ruslarla bağlantısı vardır, her şey not edilmiş.
Anladım.
Ama daha ilginci, raporlarda Dersimlilerin aslında Türk kökenli oldukları ama zamanla dillerini unutup batıl inançlara saptıkları gibi ifadeler var. Bu, devletin bölgeye hem bir güvenlik sorunu hem de medenileştirilmesi gereken bir alan olarak baktığını çok net gösteriyor.
Kitaptaki bir diğer belge ise çok daha hassas bir konuyla ilgili, Ermeni Mezalimi raporu. Bu konuyu aktarırken dikkatli olalım, amacımız taraf tutmak değil, Karabekir'in bu belgeyi neden kitabına koyduğunu anlamak.
Elbette. Bu rapor birinci Kafkas Kolordusu tarafından hazırlanmış resmi bir ordu raporu. Raporda amacın Ermeni propagandasına bir cevap vermek olduğu belirtiliyor. Kars, Sarıkamış gibi bölgelerde Müslüman halka yönelik olduğu iddia edilen korkunç olayları listeliyor.
Mesela, örneğin Digor'da otuz sekiz köyün yakıldığı ve on dört binden fazla insanın öldürüldüğü, Katranlı'da sekiz yüz kişinin binalara doldurularak yakıldığı gibi çok ağır iddialar içeriyor. Karabekir bu raporu kitabına ekleyerek aslında şunu demeye çalışıyor. Bu bölgedeki mesele sadece bir Kürt meselesi değildir.
Anlıyorum. Bu aynı zamanda Türk-Müslüman nüfusun yaşadığı büyük travmalarla ve Ermeni meselesiyle iç içe geçmiş çok daha karmaşık bir tarihin parçasıdır. Kendi tezini bu acı dolu arka plan üzerine kuruyor aslında.
O halde bugünkü sohbetimizi bir toparlayalım. Kazım Karabekir'in doğudaki sorunlara yönelik erken dönem uyarılarını gördük.
Evet.
Hem kalkınma hem de çok sert bir kontrol ve asimilasyon içeren çözüm önerilerini. Ve korktuğu Şeyh Said isyanının nasıl bir siyasi hesaplaşmaya dönüştürülerek Türkiye'nin ilk çok partili hayat denemesine son verdiğini gördük. Son bir analiz yaparsak, Karabekir'in belgeleri bize şunu anlatıyor. İhmal edilmiş, kökleri derinlerde olan sosyoekonomik bir meselenin siyasi hedefler uğruna nasıl istismar edilebildiğini.
Evet ve ülkeyi nasıl daha otoriter bir yönetime sürüklediğini bizzat yaşamış birinin tanıklığı bu. Kendi çözüm önerileri bile, hani o askeri valiler, nüfus mühendisliği gibi fikirler, dönemin devlet kurucularının zihniyetini çok net yansıtıyor.
Nedir o zihniyet?
Her şeyi merkezden, yukarıdan aşağıya, güvenlik ve Türkleştirme odaklı bir şekilde çözme eğilimi. Karabekir'in bu trajik hikayesi, bugün bile geçerli olan o zor soruyu akla getiriyor.
Bir devlet hem iç karışıklıklar hem de dış baskılarla karşılaştığında güvenliği sağlamak ile siyasi muhalefeti ve özgürlükleri bastırmak arasındaki o ince çizgi nerededir? Çok önemli bir soru bu.
Karabekir'in hayatı onu hem o düzeni kurmaya çalışan bir komutan hem de aynı düzen tarafından ezilen bir siyasetçi olarak bu çizginin iki tarafında da gösteriyor. Bu durum gücün doğası hakkında bize ne anlatıyor? Bu soru üzerine düşünmek için seni kendi kaynaklarınla baş başa bırakıyoruz.